Arkadaşlar, ben bugün çok açım. Bugün ben yemekler yiyeceğim. Çok açım, çok açım. Yemek yiyeceğim. Hemen buradan yemek söyleyeyim. Alo. Alo. Bana yemek getirebilir misiniz? Çok açım, çok. Pizza ve bir adet kek istiyorum. Tamam efendim. Geliyor yiyecekler. Hepsini yiyeceğim. Şimdi geliyor.
Anne, şunu sen al. Sen yap istiyor musun çünkü?
Pizzalar ve bir Tülü, tülü. Zil çaldı. Kapıyı açayım. Oo, Thor. Teşekkürler yemekler için. Bir şey değil, afiyet olsun. Çok geciktiniz ya. Evet, dört usta birlikte çalıştığı için geciktik. Çok büyük yemek. Yani üstüne yatıp yiyebilirsin. Ben bunları hepsini yiyeceğim. Hepsini. Hadi iyi günler. İyi günler. Oh, ilk önce keki yiyeceğim. İlk önce bunun kremasını yiyeceğim. Yedi. Bunun burasını yiyeceğim. Yedim. Şimdi pizzalara sıra geldi. Bana hemen bıçak getir Hilal Hanım. Hemen. Teşekkürler. Hemen şunu bir keselim. Kestik. Ham, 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 ham. Ham, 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 ham. Oh, yedim. Bir kere daha keselim. Oh. Ham, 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 ham. Bunu da yedik. Şurayı da keselim. Uy, bu çok zor kesildi be. Hala açım. Yine yiyeceğim, yine. Yine doymadım. Bir tane daha yiyeceğim. Bu sefer bölmeyeceğim. Direkt yiyeceğim. Ham, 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 ham.
Ah. Yine doydum be.
Ondan sonra dişi çürümüş anne.
Ah. Bir dur. Ah. Dişim ağrıyor ya. Ah! Dişim çürümüş. Doktor Hilal, Doktor Hilal hemen gel. Bana dolgu yap.
Tamam.
Hadi.
Çürükleri alalım.
Burayı döndür. Aa, acıdı.
Böyle alayım.
Bunu koyalım. Ay, acıyor. Ay. Of of of, o çok büyük bir şey. Ah, çok acıyor ya. Ben o kadar çok şey yedim ki. Bu kadar pizza yedim, kekler yedim. O yüzden dişlerim çürüdü hep.
Dişini fırçalamalısın.
Ay, çok acıyor ya.
Şimdi bunu alalım.
Dişimi deldin, dişimi.
<laughs> Şimdi dişini fırçalayacağız.
Burada bir küçük kaldı. Onları da diş fırçalarıyla mı iyileştireceksin?
Evet.
Hadi.
Aa, ama kırmızı yani.
Fırçamız. Hayır bak, burada kırmızı var.
Evet.
Dur, vereceğim. Hadi fırçala. Ay.
Gerçek mi fırçalayacak?
Evet.
Çatacak mı?
Gerçek. Bak çıkıyor.
Çıktılar.
Çıktılar. Ay, teşekkürler doktor bey. Dişlerim parlıyor. İşte doktor Hilal Bey, Hilal Hanım benim dişlerimi parlattı. Yuppi! Şimdi eve gideyim.
Ah, eve gidiyoruz. Ay, eve geldim birazcık bana. Hilal Hanım, bana birazcık çay doldurur musun?
Doldururum ama
Şu bardağa koyar mısın? Oo, çayın yanında kek var. Hayır, ben kek yiyemem, dişim çürür. Oo, hayır. Yiyeceğim. Hilal, hadi çayımı doldurur musun Hilal Hanım?
Pişsin. Pişti.
Pişti. Hadi.
Hemen bunu bebeğin koy. Şimdi
Sıfıra indirirsen yanmaz. Oh. Bunu da yiyeyim gizli gizli.
Ben de burada mesela. Ben de burada. Ha.
Hilal, bana bir çay daha koyar mısın?
Ben de burada çay bitmiş diye pişiriyor musun?
Tamam hadi. Ben bir çay daha istiyorum. Hemen bitti çayım ya.
Pişiyor.
Çay. Çay. Çay.
Bekle pişsin ilk önce.
Ben sabırsızım.
İşte.
Ama sabırlı olmak önemli. Ben sabırlı olacağım ve bekleyeceğim.
Diye ses çalmış. Çayımız pişti.
Heh, hadi koy, ben bir kere daha çay içeceğim. Hilal Hanım, ne oldu biliyor musun? Ben doktora gittim, dişim çürümüştü. Sonra doktor benim dişimi tamir etti. Çürükleri aldı dolguyla. Ama dolgu takmadı. Dolgu makinesi diye bir şey vardı. Oh, kek bitti. Şimdi çayımı da içeyim. Ah, ah, dişim ağrıyor. Anne, anne, beni doktora götür.
Tamam. Götürüyor musun?
Hadi.
Çay buradaymış. Hiç evimiz çok uzakmış.
Çayları kaldıralım.
Götürüyor musun? Gel bakalım.
Geldik. Doktor Hilal Hanım da diyor ki hadi de.
Bakalım dişin çok fazla çürümüş. Hemen bundan almamız gerek.
Hayır! Hayır!
Hayır, acımayacak hiç.
Acıyacak. Çok acıyor. Yardım et anne. Oğlum, sana yardım edemem. Çürütmeseydin dişini. Ay, çok acıdı, çok acıdı.
Hop.
Hilal Hanım, dişimi söktün yerinden. Nasıl bir doktorsun?
<laughs> Onu çöpe atmıyor musunuz? Bunu çöpe.
Aa, bu da acıyor. Oğlum bak. Ay doktor hanım bak, buralarda birazcık kaldı. Onları da söktürelim dişini.
Hayır, ondan dişini fırçalayacağız.
Fırçalayıp fırçalayıp geçecek mi onlar?
Evet.
Peki doktor. Doktorların işine karışılmaz. Ay çok acıdı ya. Ben bir daha kek ve pizza hiçbir şey yemeyeceğim. Çay da içmeyeceğim. Oğlum çayda bir sıkıntı yoktu. Sen kek yedin diye böyle oldu. O zaman çay içeceğim. Kek yemeyeceğim. Pizza yemeyeceğim. Arkadaşlar benim yaptığımı siz de yapmayın. Öyle çok ıvır zıvır yemeyin. Tamam mı arkadaşlar? Her zaman yemekten sonra bol bol dişlerinizi fırçalayın. Şimdi bunu da diş fırçasıyla fırçalayacaklar buraları. Ve bu geçecek ve abur cubur yemeyi bırakın artık. Cips, çikolata bu tür şeyleri yememelisiniz arkadaşlar. Onlar sizin sağlığınızı etkileyebilir. Sağlıksız olursunuz. Sonra şişmanlarsınız, şişmanlarsınız. Hiç yürüyemezsiniz. O yüzden çok abur cubur yemeyiniz. Sağlıklı besleniniz.
Ne diyecektim unuttum.
Ay doktor bey. Hiçbir zaman öyle şeyler yememeliyiz değil mi? Abur cubur.
Evet.
Ne yemeliyiz mesela sağlıklı şeylerden? Meyve sebze değil mi?
Peynir, sebze, brokoli,
Ben brokoliyi çok severim.
Zeytin.
Ah, artık dişlerim çok güzel oldu. Yay! Sizler de dişlerinizi fırçalamayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Siz hep böyle abur cubur